Çanakkale Cephesi. Kadın Hilal-i Ahmer'dir. Anadır, yardır, kardeştir, bacıdır, yoldaştır kadın. Kadın hayattır. Kadın asalettir. Vatan müdafasında cephededir. Kimi zaman şefkattir ve mutluluktur. Kimi zaman hasrettir ve fedakarlıktır. Çanakkale cephesinde yaralanan binlerce aslanın yarasına merhemdir. Çanakkale'den gönderilen yaralı gazilere hastanelerde hizmet eden mürefte kadınlarıdır. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle Çanakkale cephesinin kadın kahramanlarının aziz hatıralarına saygıyla.